Çoğu zaman disosiyasyonun kökeni geçmişte yaşanan travmalardır diye değerlendiririz. Ben bir travma terapisti olarak çocuklukta ya da yetişkinlikte yaşanan bir olayın zihnimizin kaldıramayacağımız kadar ağır olduğu haline travma dediğimizi biliyorum. O anda sistem devreye girer ve bizi orada olmaktan kurtarır. Çünkü orada olmak belki de aklımızı yitirmek anlamına bile gelecektir. Zihninizin sizin için bu şekilde yardım etmeye çalışmasıdır gibi düşünebiliriz. İkincisi, sürekli stres ve tehdit hali. Bazen ortada tek bir büyük travma olmaz ama yıllardır süren stres, baskı, korku hali vardır. Özellikle çocukluk döneminden itibaren bu strese, baskıya, korku haline şahit olan, böyle bir sürecin içinde yaşamak zorunda kalan kişilerde sinir sistemi artık o kadar uyarılmıştır ki artık savaş ya da kaç da işe yaramaz ve üçüncü savunmaya geçer sistem. Yani donma tepkisi. Ve donma hali çoğu zaman disosiyasyonla da el ele yürür gibi düşünebiliriz. Yani zihin burada der ki bize, burası güvenli değil, ben biraz dışarı çıkarıyorum seni. Üçüncü sebep bastırılmış duygular. Bazı anılar, duygular ya da inançlar vardır ki onlara dokunmak bile adeta kişiyi yakar. Zihin onları bastırır, bastırır, sanki bir dolabın içine saklar. Ama o dolap açılacak gibi olduğunda da disosiyasyon gelir. Çünkü sistem buna hazır değilsin diyerek bizi korumaya çalışır. Ve dördüncü sebep erken dönem bağlanma travmaları. Bazen disosiyasyonun kökü çok daha erkenlere, bebekliğimize, doğduğumuz zamana kadar uzanabilir. Eğer bir çocuk, bir bebek sevgiyle karşılanmaz, duyguları düzenlenmez ve ona bakım verenlerle güvenli bir ilişki kuramazsa sinir sistemi daha o zaman o kadarcıkken der ki bu dünyada olmak tehlikeli, bu dünyada olmak güvenli değil ve bunu bir mesaj olarak öğrenir ve öğretir. Ve o anlarda kopma refleksi geliştirerek yine kişiyi korumaya çalışır.